Buradan kasamızı katlamaya çalışacağız. Bu kasayla normalden başlayacağım. Süper spinle başlamayacağız. Hadi bakalım şöyle inceden alalım. Alalım. altı yüz yedi al. Gel bakalım. İyi seyirler, bana bol şanslar dostlar. Güzel başlangıç. Direkt ödedi. Bakalım oyun içinde de şeyler yapacak mı? Yapması lazım. Lazım. Oyun bu hareketleri çok yapmaya başladı. Alır almaz direkt karşılığını ödüyor ama oyun içinde boş geçiyor. yüz x de kaçtı. Yeşil. Harikasın. altı ve sekize normal spinden aldığında bile yüz x atabiliyor. Dur bakalım. Belki bir tane daha görürüz veya yakalarız. Son spin. Devam eder mi? Etti. Karpuz. Harikasın. Harikasın oğlum. Güzel güzel. Buradan da bir dört yüz geldi. İlk spin'e göre mükemmel başladık dostlar. Normalde ilk spinlerde genelde zararla başladık. Bugün iyi gibi bakalım. Bir dakika dostlar. Geldim. Şimdi şöyle düşürdüm. Bir tık dört yüzden alalım bakalım. Ödediği için diyoruz. Şöyle öderse tekten yine vururum. Başka bir şey yok. Ha geliyor. Mavi de gelir. Harikasın oğlum. Çarpan ver. Lan on x atsan zaten karşılıyor ya. Kendini ödeyecek. Çarpan yok ki. Neyse. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Şimdilik kalsın. Ya süpere de kayasım var. İnceden bir gidesim var. Ama şu an bir tane daha patlama yapmasını bekleyeceğim.
Güzel bir sembol. Güzel de bir çarpan. Aynen öyle. Şimdi çarpan oldu. At artık. Karpuz tekti. Güzel. Güzel güzel. Şimdi bir tane daha çarpan versene. Takla oldu yüz. Ay bağlantını. Atlamaya devam. Güzel güzel. Tam da yüz oldu ha tak. Harikasın. Tek kendini ödedi. Severiz. Dur. Var mı çarpan? Harikasın lan. Harikasın. Yine yüzden. Kalpler de geliyordu. yirmi de var. Burası olur. Buradan da alacağız. Buradan da alacağız. Kasamız sekiz bini geçti. Hadi oğlum. iki yüze bak sen. Şu satın alımda patlattık oyunu. İyi, istediğimiz oldu en azından. Bir tane daha yapar mı? Son spinde. Karpuzlar, morlar. Mor da geliyor. Harbiden geliyor. Harikasın oğlum. Var mı çarpan? on altı çarpanımız var. Güzel. Şimdi güzel ödedi. Bir tık düşürelim mi? Ve binden alalım bakalım. Oyun tam istediğin gibi şu anda. Burayı ödemezse de canı sağ olsun. Az önce de aynı olay oldu. Herifler abi patlat bir şeyler be. Neden sürekli arttırmıyorum dostlar? Yani böyle pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yapıyoruz mesela, oyun ödüyor aslında. Şu an ödüyor ama atıyorum ben full kasa gireceğim. yedi bin sekiz binlik aldıktan sonra oyun bir patlarsa orada elimiz boş dönecek. O yüzden kademeli kademeli arttırıyoruz. Tüm karpuz. Çarpan var mı? Hadi oğlum. At buraya bir çarpan. Taklamız. Nerede var ya. Yer mi atacak, çarpan mı atacak kararsız bıraktırıyor. İşte birini ödedi otuz x falan. İşte bin altı yüzden gel bakalım. Yol yapalım. Yüksekten vurasım var.
Yani mavi tekte mavi. Burayı da yiyecek gibi az. altı yüz seni bile ödemeyecek gibi. Az da. Sana hepsini yedide bırakıyor. Karpuzu. Son spin. Olmaz da işte bazen de belli ediyor kendini baştan. Yere geçelim mi dostlar? İkiden sevdiğim yerden başlayalım bakalım. Daha hala artıdayız, sorun yok. Burada gerekli bir risk alabiliriz. Bak morlar, karpuzlar. Hadi. Morları gösterdi başlangıçta. Bu el güzel bir sembol patlatabiliriz. Uzatma mı? Çarpan mı? Uzatma geldi. Hadi artık. Burası da fıs çıktı ya. Baksana. Devam et. Haydi oğlum bir şeyler yap artık be. iki yüz x. Kaçan kaçana ya. Morlar. Tamam. Biraz daha devam. iki bine sekiz yüz. Benim patlamıyor, patlamıyor. Biraz daha devam dedik. Combo yapar belki. Böyle yapınca yüz x patlatıyor. Bir tık arttırdım dostlar. Hatta beşlik gireceğim. Böyle combo yaptıkça ansızın yüz x'i bir indiriyor. Tamam zaten. Aldığının üç dört katını veriyor. Daha rahat bir oyun oynardık. Hadi bakalım. Bu eli yakalayalım ama artık. Güzel sembol. Karpuz. Ardından muz. Aynen. Şimdi çarpan oldu. Vay eyvah. Var mı attıracak? Son spinler. Patla artık daha. Hadi be oğlum. Nasıl?
Tutma. Hadi oğlum be. Patlat bir şeyler. dokuz yüz sana çektim. Güzel bir sembol patlatsak. Tane on iki. Nice yazar zaten ekran. Kasa az yalan olacak gibi. Falan filan. Devam et. Devam et. Böyle on tane on iki tane patlat oğlum. Güzel. Çekten çevirdim bak keyifli oluyor. Patlıyor. Tamam. Aha bak kalpler gösteriyor. Harikasın. Şimdi indir. İndir be. Yetmez abi yet. Bir tane daha atsaydın yanına zaten on bin rahat başlangıçta ödeme yapacaktı. Bunun yanına bir tane daha atsaydın. Buradan yüz on iki buçuktan oradan girseydik efsane de ödeme yapabilirdi. Patlamaya devam ediyor bu arada. Bak girebilir mi? Var ya, biraz daha üzerine gidelim. Tam yüz yetmiş beş yetiyor. On. Hadi. Harikasın. Güzel, güzel, güzel. yüz yetmiş beşlik oyundayız. Öde buranın hakkını gidek lan. Zor bela girdik. Harikasın. Ver takla. Çarpan versen oğlum. Çarpan versen ya. Kalpleri patlatmışız ya. Şaka gibi abi. bin dört yüzlük takla yaptık. Ama bu el her şey olabilir dostlar. Rekor mu geliyor? Uzatma daha verecek herhalde. Ya zaten takla her türlü patladığı sürece mükemmel ve yüksek bize çarpan lazım burada. Acil. Hadi oğlum. on spinimiz var daha. Hakkını ver.
Yetmez yetmez. Her zaman denk gelmez bak bu. Devam et. Olur. Buranın da yedi sekiz bini vardır ya. Aynen. on altı bin aldık şu anda. Hakkını verdi sayılır. Biraz daha devam ederse mükemmel olur, mükemmel. üç spinimiz var. Bir tane daha bekliyorum ya. Güzel bir patlama bekliyorum. Zorlaya zorlaya farmdan girdik. üç yüz T L ile belki geri dönüş yaptık. Devam et. Üzüm. Her bir çarpan. yüz x yok mu ya şöyle? Sarısından. yirmi sekiz x. Hatta otuz x var. Mükemmelsin oğlum. Harikasın. Burası oldu işte. Burası oldu. Ne oldu abi kasamız? Üzerindeyiz. Farm da hala dönüyor. Dönsün bakalım. Ne yapalım? Ufaktan bir dönsün. Farmdan. Oyuna gireceğinden değil. Ben otuz binde alırım ama oyuna da girebilir bu ip. Belli olmaz. Süper Sketcher'la girsek var ya. Oyunun farmı mükemmel ya şu anda. Bakalım. Karşılıyor. Fazla var. Döner belki otuz beş olur. Belki kırk olur dostlar. Ama otuz bin güzel kazanç. üç bin beş yüzde geldik. Bugün ilk kasam, ilk de vurmam mükemmel oldu. Çok da keyifli oldu. Biraz heyecanlı oldu ama ben kasa gitti dedim zaten. Ödememeye başladı. Tamam, burada kalalım dostlar. Düzledik. Buraya kadar izleyip beğenmeyi unutmayın dostlar. Beğenenlere teşekkür ederim. Aşağıya yorumlara oynadığım güvenilir sitelerin linkini bırakacağım. Ayrıyetten Telegram adresime de oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.